Tek çift sayılarda arkadaşlar test 1, test 2'deyiz. Soru 1. Emre aşağıdaki görselde verilen telefonun klavyesini kullanarak bir şifre oluşturacaktır arkadaşlar. Emre'nin oluşturduğu 4 haneli şifrede tekrar eden rakam yok. Rakamlar çarpımı çift sayıdır arkadaşlar. Rakamlar çarpımı çift sayı ve rakamlar toplamı tek sayıdır diyor. Şifrenin ilk hanesinde 3 rakam bulunduğuna göre Emre'nin telefon şifresi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Ne diyoruz? 3 tane biz buraya rakam yazacağız. Bir tanesi 3 olacak arkadaşlar. Hepsi farklı olacak diyor. Aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın 1. Hepsi farklı mı? Değil. 5. Hepsi farklı mı? Değil. 2. Hepsi farklı mı? Değil. Zaten 2 şık kaldı. Geriye arkadaşlar ne olacak? Rakamlar çarpımı çift sayı olacaksa içinde muhakkak bir tane çift sayı olacak demektir. Bir de toplamlar tek demiş arkadaşlar. O zaman şöyle artık saymaktan başka yolumuz yok. 3 artı 2 5, 4 daha 9, 7 daha 16. Toplamlar çift geldi. Bu da değil arkadaşlar. Şimdi buna bakıyorum. 3, 7 daha 10, 6, 5 daha 11. Toplamları 21. Tek mi geldi? Evet. İçinde 6 olduğu için arkadaşlar bakın. Burada 3, 7, 6, 5. Tamam mı? Tek bir tane çift olsa bile içinde bir tane 2 çarpanı geliyor demektir. Bundan dolayı her türlü çift olur arkadaşlar. Toplam mevzusuna gelince bakın arkadaşlar. Burada 1, 2, 3 tane tek sayı var. Gerisi ne kadar çift olduğu önemli değil. 3 tane tek sayı varsa toplamlar hep tek gelecektir. Eğer bir tane ne diyelim bir tane tek olsaydı da toplamları tek gelirdi. Ama ne zamanki 2 tane tek oldu o zaman toplamları çift gelecek arkadaşlar. Bunu da bir yere not alın. Soru 2 diyor ki yukarıda görünen balık sürülerinde bulunan balık sayıları için en soldaki ve ortadaki balık sürülerinde bulunan toplam balık sayısı çifttir diyor. Arkadaşlar buraya A, buraya B, buraya C diyelim. Bize diyor ki A ile B'yi topladığımızda çift geliyor diyor arkadaşlar. Bu ne demek? A tekse B de tek olacak ki çift gelsin. Ya da A çiftse B'yi de çift al ki çift gelsin demektir. Şimdi en sağdaki ve ortadaki balık sürülerinde bulunan toplam balık sayısı bir tek sayıya eşittir. En sağdaki ve ortadaki. B artı C arkadaşlar tekmiş. Şimdi bakın şuradan hareket edeceğim. A, B, C 3 ihtimalde yazalım. A tekse B tek dedik. O zaman şurada B'yi getirin tek yapın. O zaman C çift olmak zorunda ki tek gelsin. Demek ki A ile B'nin tek olduğu yerde C çifttir. Şimdi arkadaşlar normalde 2 2 düşünüyorduk. Şimdi üçünü birlikte düşünüyoruz. Şimdi A çiftse B çiftmiş. Buraya yerleştirelim.
B'nin çift olduğu durumda buranın tek gelmesi için C'nin tek olması lazım. O zaman arkadaşlar bu soruda bizim iki tane ihtimalimiz var. Tamam mı? Birisi tek tek çift, çift çift tek oldukları durum. Şimdi bize diyor ki buna göre, yani bu ikisine göre en soldaki ve en sağdaki balık sürülerinde bulunan toplam balık sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar A tek B çiftse toplamları tektir. A çift B tekse toplamları tektir. O zaman ben tek olan sayıya bakacağım. B şıkkı doğru diyeceğim. Soru 3 arkadaşlar. Burada ihtimaller biraz fazla. Onun için kafa karışıklığı yaşayabiliriz ama ayrıntılı bir şekilde analiz etmemiz gerekiyor. A ve B birer tam sayı olmak üzere A artı 1 çarpı B çarpımı sonucu çift sayıdır diyor. Diyor ki A artı 1'i sen B ile çarp çift gelsin. Bu durumda arkadaşlar burası çift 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 olabilir. Çift tek çift olabilir arkadaşlar ya da tek çift çift olabilir. Şimdi burada şöyle A'yı ve B'yi yazalım arkadaşlar. B zaten arkadaşlar çift tek çift yazacağız. Şu sırayı aynen yazacağız. Ama A'da ise arkadaşlar şimdi A artı 1'i çift diyorsak A artı 1 çiftse arkadaşlar demek ki A tek olacak. A artı 1 çiftse A yine tek olacak. A artı 1 tekse A'nın çift olması gerekiyor. Bu üç ihtimal geçerli arkadaşlar. Başka ihtimal yok. Yani başka ihtimal dediğimiz mesela A'nın ne diyelim? A'nın çift geldi, B'nin tek geldiği ihtimal söz konusu olamaz. Ve diğerlerinde de o olamayacak. Şimdi diğerine geldik. A ile B artı 1'in çarpımı çiftmiş. A çarpı B artı 1 arkadaşlar çift diyor. Şimdi o zaman çifte çift yapabiliriz. Burayı çift gelir. O zaman yani teke çift yapabiliriz. Çift gelir. Çifte tek yapabiliriz. Bu durumda da çift gelir. Bu üçüncü ihtimali yazalım. A'ya zaten yazalım arkadaşlar. Çift tek çift yazalım. Şimdi A'nın çift olduğu durumda B artı 1 çift demişiz. O zaman B artı 1'in çift gelmesi için B'nin tek olması lazım. A'ya tek demişiz. A tek olduğu durumda B artı 1 çiftmiş. O zaman B'nin arkadaşlar yine tek gelmesi lazım. A'ya çift demişiz. B artı 1 tekse arkadaşlar B'nin çift olması lazım değil mi? Çünkü çift artı 1 tektir. Evet.
Bu tabloyu da yaptık. Şimdi arkadaşlar burada ortak olmayanların üstünü rahatlıkla çizebilirsiniz. Mesela çift çift ortak. Ortak, tamam bu dursun. Tek tek var, ortak. Ortak arkadaşlar. Şimdi bakın burada tek çift var, burada tek çift yok. O zaman tek çifti çizin. Burada da çift tek var, yukarıda yok, o da olmaz. Çünkü bunlar aynı sayı olduğu için iki durumda da ihtimaller sağlanması lazım. Diğerine geçiyorum. A artı 1 çarpı B artı 1 diyor arkadaşlar. Çarpımı çift sayıdır. O zaman arkadaşlar çift çarpı çift olabilir. Tek çarpı çift olabilir. Çift çarpı tek olabilir. Bu durumda yine A ile B'nin ihtimallerini bulacağız. A artı 1 çiftse arkadaşlar o zaman A tektir. B artı 1 de burada çift gelmiş. O zaman B de tektir arkadaşlar. Şimdi A artı 1'in tek olması için, A artı 1'in tek olması için A'nın çift olması lazım. B artı 1'in çift olması için B'nin tek olması lazım. Şimdi A artı 1'in çift olması için A'nın tek olması lazım. B artı 1'in tek olması için B'nin çift olması için. Tek çift çift tek ihtimallerini elemiştik arkadaşlar. O zaman bu durumda çiftleri de eliyoruz. Çünkü üçüncüde çift çift gelmedi. Demek ki arkadaşlar biz bu üç durumu da sağlayan sadece A'nın tek, B'nin tek olduğu durumu biliyoruz. Şimdi A artı B toplamının sonucu çift sayıdır diyor arkadaşlar. Biz buradan biliyoruz. Evet, 1 artı 3 mesela 4 geliyor. 1 artı 1 4 geliyor. Doğru. Bu doğru gibi duruyor. A çarpı B çarpımının sonucu tek sayı diyor arkadaşlar. Yani 1 çarpı 3, 1 çarpı 4 gibi diye düşünüyorum. Pardon. 1 çarpı 3, 1 çarpı 1. Bu 1 çarpı 3, 3'tür. 1 çarpı 1, 1'dir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. A bölü B arkadaşlar. Şimdi A'yı 1 alırsam, B'yi 3 alırsam 1 bölü 3'ün çift veya tekliğinden bahsedemiyoruz. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Üçüncü sorunun cevabı B şıkkıdır diyeceğiz. Soru 4 arkadaşlar diyor ki ben bir tane A fonksiyonu tanımlıyorum. Senin karşına böyle bir şey gelirse mesela A3 gelmiş arkadaşlar. Diyor ki bir sayıyı kendisinden büyük olan en küçük çift sayıya götür. Mesela arkadaşlar 3'ten sonraki en küçük çift sayı 4. O zaman A3 4'e eşit. Sonra geliyor diyor ki Bx görürsen bir sayıyı kendisinden küçük olan en büyük tek sayıya. Şimdi 16 var arkadaşlar. Kendisinden küçük en büyük tek sayı 16. Tamam, güzel. Şimdi A3, B24, A6, B3 bunları bulacağız. Şimdi A ne yapıyordu? A kendisinden büyük çift sayıya götürüyordu. A3 arkadaşlar 4'e eşit olur. B24 ise arkadaşlar B24 ise kendisinden küçük Tek sayıya, büyük tek sayıya götürüyor. A6 arkadaşlar kendisinden büyük çift sayıya götürüyor. B3 arkadaşlar kendisinden küçük tek sayıya götürüyor. Tamam. Şimdi 4 artı 23 bölü 8 artı 1'den 27 bölü 9 ve 3 cevabını buluyoruz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı oluyor. Soru 5 arkadaşlar. Şekildeki sayı doğrusunda işaretlenen A, B, C, D sayıları birer tam sayıdır diyor arkadaşlar. Diyor ki D eksi A 3'tür arkadaşlar. Yani D ile A'nın arasında arası 3 birim olacak. Mesela yani burası 2 olsa, burası 1 olsa arkadaşlar, değil mi? Doğrusu eşit ABC sayıları tam sayıdır. Burası 0 olsa burası eksi 1 olabilir. Değil mi? Bu olabilir. Şimdi diyor ki A ile B çarpımı çift sayıdır. A ile B çarpımı çift sayıdır. Burada çift geliyor arkadaşlar. Çünkü bunlar ardışık sayı ya arkadaşlar. Bundan dolayı da zaten her türlü çift olacak. Evet, doğru. B artı C toplamı tek sayıdır. B artı C toplamı yine ardışık sayı olduğu için toplamları tek sayı olur arkadaşlar. A artı B artı C toplamı çift sayıdır diyor arkadaşlar. Burada iki tane tek, iki tane çift olacak her zaman için. İki tane tek zaten çifte dönüşüyor. İki tane çiftle de toplarsam cevabı çift gelecek arkadaşlar. O zaman üçü de doğrudur diyeceğiz. Soru 6 arkadaşlar demiş ki ABC sayılar dik üçgen kenar uzunlukları olmak üzere bunlar arasında B kare artı C kare eşittir A kare bağıntısı vardır. Yani diyor ki B kare artı C kare eşittir A kare. Sonra demiş ki ABC birer tam sayı olmak üzere. A tek ise arkadaşlar diğerlerinde tek olacağını söylemiş. Şimdi kare olması bir şeyi değiştirmeyecek arkadaşlar. Çünkü bakın A tek ise A kare de tek. Yani A çift ise A kare de çift oluyor. Bu durumda demek ki hani kareler yok diye de düşünebilirsiniz. Önemli değil, kafanızı karıştırmasın. Şimdi arkadaşlar şuraya bir bakın. İki tane tek sayının toplamı tek sayı gelmez arkadaşlar. Bu yanlış. Şimdi A tek diyor, B tek diyor ve C çift diyor arkadaşlar. Evet, bunların toplamı tekle çiftin toplamı tek gelecektir. Şimdi A'ya çift demiş, B'ye tek diyor ve C'ye çift diyor. Bunların toplamı çift gelmez, tek gelir arkadaşlar. O zaman bu da yanlış. Demek ki sadece 2 doğrudur diyeceğiz arkadaşlar.
Soru 7 arkadaşlar. Bir dikdörtgenin farklı kenar uzunlukları A ve B olmak üzere dikdörtgenin alanı A çarpı B eşittir. Yani diyor ki arkadaşlar bakın burası A, burası B ise bunun alanını bulmak istiyorsan A çarpı B yap. Tamam. Bilge tek çift sayıların geometrik şekillerde gösterimi adlı proje ödevi için el işi kağıtlarından kenar uzunluklar yukarıda verilen dikdörtgenleri elde ediyor. Bilge sınıfta proje ödevini arkadaşlarına anlatırken yeşil renkli dikdörtgenin alanının bir tek sayıya karşılık geldiğini belirtiyor. Arkadaşlar yeşilin alanı tek sayıymış. Yeşil arkadaşlar alanı A çarpı B'dir ve tektir. Arkadaşlar tek nereden gelir? Sadece ve sadece tekle tekin çarpımdan tek gelir. Bu durumda biz diyeceğiz ki A tektir, B tektir. Bu bilgi bizim için güzel bir bilgi. Sonra buna göre mavi ve sarı renkli dikdörtgenlerin alanına karşılık gelen sayısal ifadeler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? B artı 2 çarpı arkadaşlar A artı 2 mavinin alan mavi diyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun tek olduğunu, bunun tek olduğunu biliyoruz. O zaman mesela 1 alalım. 1 artı 2 çarpı 1 artı 2. Bu nedir arkadaşlar? 3 çarpı 3. Burası tek olur. Sarıya bakalım. B artı 2 çarpı arkadaşlar A artı 3 diyorum. Bu durumda B'yi 1 alalım. A'yı 1 alalım. Burası toplam 3. Burası toplam 4. Burası çift geliyor. Bu kimdi? Sarıydı. Sarı çift, mavi tek geldi arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olacak. Soru 3 arkadaşlar. Aşağıda bir sarı ve bir kırmızı gül ile yapılan demetlerden sonra 3 sarı gülün arttığı görülüyor diyor arkadaşlar. Şimdi biz burada kaç tane demet olduğunu bilmiyoruz ama bir tane çift alalım, bir tane tek sayıda alalım. Yani sarı kırmızı, sarı kırmızı, sarı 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 alalım. Bir de 3 tane buradan demet alalım. Sarı kırmızı, sarı kırmızı, sarı kırmızı, sarı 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 alalım. Bu durumda bakın sarılar arkadaşlar ne geldi? Tek geldi. Kırmızılar çift geldi. Burada ise sarılar arkadaşlar çift gelirken kırmızılar tek geldi. Tamam, böyle bir bilgi var. Şöyle bir bilgi var. Birbirleriyle tersler arkadaşlar. S tek ise K tektir diyor. Hayır, zıt olacaklar. Sarı tek ise K çifttir diyor. Evet. Sarı çift ise K tektir diyor. Evet. İkisi de çifttir diyor. Hayır. O zaman demek ki 2 ile 3'ün doğru olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Soru 9.
A ve B tam sayılar olmak üzere eşitliği sağlanıyor diyor arkadaşlar. Şimdi A kare çarpı B eşittir 4'ü veren ihtimal nedir? Şimdi arkadaşlar A 1 olsa B 4 olabiliyor. A eksi 1 ise B 4 olabiliyor. A 2 ise B 1 olabiliyor. A eksi 2 ise B 1 olabiliyor. Bu ihtimallere göre aşağıyı değerlendirelim. Şimdi diyor ki A artı B üzeri A arkadaşlar. Burada A'nın eksili değer olması işi karıştıracak. Bakın A'yı diyelim ki eksi 1 aldım. Eksi 1 artı 4 üzeri eksi 1 eşittir. Eksi 1 artı 1 bölü 4. Bu da eşittir eksi 3 bölü 4. Bu ne tektir ne çifttir. Her zaman diyor, o zaman bunu çiziyoruz. Bakın burada üslerin eksi olması işleri karıştırıyor arkadaşlar. A ile B doğal sayıdır deseydi zaten eksi üs gelmezdi. Şimdi 2A eksi B demiş arkadaşlar. 2A şurayı alalım. Eksi 2A eksi 2 oluyor. Eksi 4 arkadaşlar çift geliyor. Şimdi şu iki, aşağıdaki 2 1 ihtimaline bakalım. A ne diyeceğim? 2A diyeceğim. 4 eksi 1 değil mi? Yanlış mı düşünüyorum? 2A eksi 1 ne geldi arkadaşlar? 3 geldi. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Bu da tek sayı oluyor. Evet, bu olmuyor. Her zaman doğrudur diyor. Şimdi üçüncüye geldik arkadaşlar. Üçüncüye geldik. A eksi 3B tek sayıdır diyor. Şu ihtimali bir değerlendirelim. 1 eksi 3 çarpı 4 eşittir eksi 11. Burası tek. Sonra şunu ele alalım arkadaşlar. 2 eksi 3 çarpı 1 eşittir eksi 1 tek arkadaşlar. İsterseniz bir de şunu bakalım. Eksi 2 eksi 3 çarpı 1 eşittir eksi 5 tek. Evet. Bu doğru gibi görünüyor arkadaşlar. 2'nin yanlış olduğunu söylemiştik. Demek ki yalnız 3 diyeceğiz, B şıkkı. Soru 10 arkadaşlar diyor ki ben sana sarı bir daire ve içinde x verirsem bunu şöyle yaz. Tamam. Mavi verdiğimde de böyle yaz. Okey. Şimdi mavi vermiş arkadaşlar. Ne diyoruz? İçine yazılan sayının iki fazlasını alacağım. O zaman demek ki şurası ilk kısım arkadaşlar 6 artı 2 geliyor. Sonra ikinciye bakıyorum. Önce sarının içine koymuş. Yani sarı gereği 2 çarpı 7 eksi 1 diyeceğim. Bu arkadaşlar 13 gelecek. Sonra 13'ü mavinin içine koyacağım. 13 artı 2 olacak. 15 gelecek. Demek ki ben buraya bir de 15 ekliyorum. Sonra mavinin içine 8 koyarsam o zaman 8 artı 2 gelecek. Tamam. Şimdi burası 8, 16, 18, 33 cevabını bulacağız arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olacak.